Ülkemizde görülen koronavirüs vakalarından sonra temizlik hizmetleri olarak çalışmalarımız tüm hızıyla devam etmektedir. Parklarımızda, camilerimizde, kamuya açık alanlarımızda, duraklarımızda, çöp konteynerlarımızda yıkama ve dezenfekte işlemlerimiz hız kazanmıştır.
Belediyemizce zaten bu dışarıdaki parkların dezenfektan işlemleri rutin bir şekilde yapılıyordu. Ama şu andaki bu son yaşanan olaylardan sonra bunların aralıkları sıklaştı. Daha fazla e, dezenfektan işlemleri yapıyoruz. Parklarımızın yanında camiler, okullar, dış oturma alanları, rekreasyon alanları, piknik alanları hepsinin dezenfektan işlemlerini yaptık.
Dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan koronavirüs salgını ile ilgili olarak Gürsu Belediyesi Zabıta Müdürlüğümüzce de gerekli denetimlerimizi arttırmış bulunmaktayız. Özellikle gıda ürünleri üzerinde ve meydana gelen fahiş fiyat uygulamaları noktasında sık sık denetimler yapıyoruz. Vatandaşlarımız Gürsu Belediyesi iletişim hattından gerekli şikayetlerini bize iletebilirler. Denetimlerimiz aralıksız devam edecektir.
Koronavirüsü başladıktan sonra biz bütün ekibimizle gerekli toplantılarımızı yaptık. E, lojistik desteklerimizi aldık. Bütün malzemelerimiz, ekipmanlarımız hazır. Toplumun çoğunluğunu kullanacağı bütün alanları dezenfekte çalışmalarımız devam ediyor, devam edecektir. Gün aşırılı bütün bölgeleri tekrar e, ilaçlıyoruz. Buradaki amacımız koronavirüsünü ülkemizde en az zayiatle atlatabilmek. Bununla ilgili gerek Cumhurbaşkanlığımız, gerek devletimiz, gerek büyükşehirimiz ve Gürsu Belediyesi olarak da bizler elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah Gürsümüz, Türkiye'miz bu virüs vakasından kurtulur diyorum.